Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önceden de yine Halil'i analiz etmiştik ama bu seneki kadro üzerinde biraz daha böyle değerlendirelim. Halil'in Galatasaray'a kiralanması sonrasında. Şöyle genel bir değerlendirme, Halil bu takıma ne kadar, Halil'le nasıl oyunlar oynanabilir? Bunlar hakkında biraz konuşacağım, kısa kısa anlatacağım. Ondan sonra Fenerbahçe maçı, Fenerbahçe üzerinden Diego Rossi'yi konuşacağım. Şimdi başlayalım. Şimdi ben hep şu ilerideki 3 oyuncu, hatta orta sahadan katılacak 4 oyuncuyla birbirlerine uyumu çok iyi olması gerekiyor demiştim. Hatta şunu şöyle söylemiştim. Demiştim ki bir takımda eğer rakip takımı oyununu bozmak istiyorsan, eğer rakip takım kapanan bir takımsa, eğer rakip takım senden daha zayıf bir takımsa, o takımı aşmak için en önemli iki etken neydi? Bir genişlik, iki derinlik. Yani oyuna hem genişlik kazandıracaksın hem derinlik. Genişliği genellikle bek oyuncuları kazandırıyor zaten. Ama bunu tam Galatasaray yapamadığını da söylemiştim. Onlara da biraz değineceğim biraz sonra. Ve derinlik. Derinliği de genellikle o ilerideki 3 oyuncu kazandırır. Nasıl kazandırır? Savunma arkasında yapılan koşularla. Ama Halil'den bunu beklememiz saçma. Ama Halil'in çok başka meziyetleri var. Şimdi ilk başta bir Halil'in meziyetleri konusuna gireyim. Ondan sonra Galatasaray'da hangi oyuncularla oynarsa daha etkili olabilir? Onlar hakkında biraz değerlendirme yapayım. Şimdi Halil'in fizik kondisyonu, fizik kapasitesi çok zayıf. Yani yüksek tempoları kaldırabilecek tarzda bir oyuncu değil. Zaten geçen sene bunu çok rahat görebiliyorduk. Bu sene daha fazla sıkıntı çekecek. Çünkü bu fizik kapasite dediğimiz şey aslında şöyle bir şey. Oyunu mesela Gedson'un geçen sene geldiğinde fizik kapasitesi düşüktü. Ama oynayarak fizik kapasitesi kazanabilirdi. Ama bazı oyuncular vardır, oynayarak da fizik kapasitesi kazanamaz. Yani adam bazı oyuncular da 10. maçına çıkar, artık kondisyonu yerine gelir, maç temposu yerine gelir, fizik kapasiteyi kapatır. Yani o şeyi kapatır. Ama bazı oyuncularda da fizik kapasiteyi isterse 30 maç yapsın kapatamaz. O oyuncular daha çok yani çok çalışmayan, geri kalmış oyunculardır. Kendini geliştirmeyen oyunculardır. Bunlardan biri Halil. Bu çok kötü bir özelliği. Galatasaray'da bunlara dahil olabilecek Feghouli, Arda, Emre Akbaba bunların başında. Bu 4 oyuncu zaten var. Yani çok bariz 4 oyuncu da sakatlıktan döndükten sonra mesela şu an Mustafa Muhammed sakatlıktan döndü. Fizik kondisyonu zayıf. Ama Mustafa Muhammed fizik kondisyonu 5. ya da 6. maçta ya da 10. maçta kazanabilecek seviyede. Ama işte Halil'i ya da Emre Akbaba 30 maç oynat. 30 maç sonunda da kazanmaz bunu. Şimdi bu eksi. Çok büyük bir eksi. Galatasaray'da oyuncular için en büyük eksilerden biri. Şimdi bunu bir yazalım. Ama artılarına başka eksilerini değerlendirelim. Eksilerinden biri savunma arkasına gidememesi.
Savunma arkasına topu uzun metrajlı toplar sürememesi ve ikili mücadelede zayıf kalması. Artı top uzun mesafeli toplar süreceği zaman bu sefer son vuruşlarda etkisi kalması. Niye? Çünkü gücü kalmıyor fizik kapasitesinin yetersiz olduğuna. Gücü kalmayınca son vuruşu yapabilecek ya da o düşünceye sahip olamıyor. Mesela bazı oyuncular vardır. Mesela buna Mustafa Muhammed'i dahil edeyim. Mustafa Muhammed'i hatta buraya yazayım. Çünkü daha gelip gitmeyeceği tam belli değil. Mustafa Muhammed'i de buraya yazayım. Şimdi şöyle bazı oyuncular vardır. Oyun bilgisi zayıftır. Fizik kapasitesi yüksektir. Her şeyi yapar. Gittiğinde mesela şut mu çekecek, pas mı verecek, hangisi daha doğru tercih ona karar veremez. Ama her şey gücü yeter. Bazı oyuncular vardır. Bunu geliştirmek çok zor. Mesela Mustafa Muhammed'in gelişimi çok çok zor. Yani çok zor dediğim gelişir ama belli bir seviyede tıkanır. Kerem gelişir, belli bir seviyede tıkanır. Ama aynı şey Halil için geçerli, aynı şey Morutan için geçerli, aynı şey Berkan için geçerli değil. Oyun kapasitesi, yani oyun bilgisi, oyunu okuması yüksek oyuncular en zor kazanılan yeteneklerden birisidir bu. Zaten buna aslında fizik de bir yetenektir ama fiziği bir şekilde çalışarak telafi edebilirsin. Oyun kapasitesini de bir şekilde çalışarak telafi edemezsin. Çalışırsın, iyi seviyeye getirirsin ama telafi olmaz yani yine de o. Yani istediğin kadar çalış, bir Messi olamazsın yani. Demek istediğim bu. Ya da mesela bu örnek aslında iyi bir örnek. Mustafa Muhammed de onlardan biri. Aslında top zirvesine çok yakın. Mesela Ndiaye de öyleydi. Fizik kondisyonu çok iyiydi ama bir Fernando'nun maksimuma ulaştığı seviyeye ulaşamaz Ndiaye. Çünkü Fernando'nun hem oyun bilgisi çok yüksek, fizik kapasiteli birleştiğinde çok çok üst seviyeye çıkıyor. Ama oyun bilgisi Ndiaye'nin biraz düşüktü. Bunu böyle düşünmek lazım. Şimdi bunları aynı şekilde Marcao Luyindama kıyaslamasını da böyle yapabiliriz. Tabii bu oyuncular da gerekiyor ama potansiyel olarak söylüyorum yani bunu. Şimdi Halil potansiyeli çok yüksek bir oyuncu. Yani fizik kapasiteyi katabilirse eğer kendine, ben hatta bunu kendine eğer özveriyle çalışırsa 4-5 ay gibi bir sürede çok rahat katabileceğini söylemiştim. Böyle olduğunu da düşünüyorum zaten. Ama bu işte o çalışma, o özveri çok önemli burada. Onu katabilirse çok üst bir oyuncu olabilir. Hatta Türkiye'den giden 20-30 milyon bandında bir oyuncu olabilir. Ama onu katamazsa tamam elit bir oyuncu olmaz. İyi bir oyuncu olur. İyi bir oyuncu yapmasının şimdi artı özelliklerine geçelim. Artı özelliği ne? Birincisi diğer oyunculara çok fazla alan açıyor. Çok fazla alan açıyor. Çok fazla alan açabilmesinin zaten sebebi oyun bilgisi. Ne yapıyor? Bu oyuncunun yaptığı şey sırtı dönük topla iyi oynuyor ama fizik sayesinde değil. Oyun bilgisi sayesinde sırtı dönük oynuyor. Mesela Drogba arkasına oyuncuyu getirirdi ya da Gomis ya da Diagne, böyle yırtıcı forvetler ya da Mehmet gibi arkasına savunma oyuncusunu alır.
Oyun bilgisi olmadığı için söylemiyorum öyle olay olarak. Çok oyun bilgisi olmasa bile fizik tempoyla, fizik kalitesiyle rakip takım baskı yaratır. Oradan çıkar bir şekilde. Ama Halil'de öyle bir şey yok. Fiziğiyle değil, oyun bilgisiyle öne geçiyor. Yani mesela genellikle buradaki oyuncular topa geldiğinde daha çok geriye pas verir. Ama Halil oyun bilgisi yüksek olduğu için dönebileceği zamanı da biliyor. Nerede pas atacağını da biliyor. Nerede ne yapacağını da biliyor. Oyun bilgisi cidden yüksek bir oyuncu. O yüzden rakip takım ne yapabileceğini tam anlamıyla bilmiyor. Bilmediği için öngörülemez bir oyuncu oluyor. Öngörülemez oyuncu büyük takımlarda çok büyük ekstrası var. Şimdi birincisi paslı oyuna katılabildiği gibi arkasında oyuncu çekip, mesela şöyle bir hemen yapalım. Arkasına oyun çekip iki oyuncu arasındaki, yani şuradaki oyuncuyu düşünün. Şuradaki koridorlar arasındaki mesafe 5 metre olsun. Yani şunu hemen çizeyim şöyle. Şöyle çizelim. Şu aradaki, yani sadece şeyi görün diye. Şöyle bağlantıları görün. Şimdi buradaki bir çizgi 5'er metre olsun ya da 8'er metre olsun. Şuradaki oyuncuyu Halil mesela diyelim eşleşti, tamam mı bunlar? Berkan da top diyelim. Bunu öylesine yazdım arka tarafı. Ön tarafı sürekli değiştirerek anlatacağım ilerideki oyuncularla. Üstteki oyuncularla birlikte. Buraya doğru çıktığında bu buraya pas verdiğinde, şimdi burada önemli olan nokta şu. Buraya herkes çıkabilir. Ama önemli olan burada o topu kullanabilmek. Ne oldu? Buraya çıktı. Bu savunma oyuncusu burada eşleşti. Hop çıktı mı? Çıktı. Ne oldu? Mesafe 8 metredeyken iki oyuncu arasındaki mesafe 16 metreye çıkmış oldu. 16 metre ne demek? Koridor arasındaki mesafe arttı. Ne oldu? Kerem araya girdi. Bak direkt hücum planı çizelim. Berkan oynadı Halil'le, Halil tekrar Berkan'ın önüne, Berkan da aradan saldı. Kerem gitti. Olabilir. Bunlar birer opsiyondur. Şimdi ne demeye çalışıyorum? Ama bak buradaki en önemli nokta burada topu nasıl kullanacağını bilmek. Bunu mesela Diagne Halil'den daha az seviyor. Mustafa hiç bilmiyor mesela. Falcao Halil'in de üst seviyesi. Ama bunu seviye olarak ayarlayabilirsek Halil zaten üst seviyelerde bir oyuncu. Bunu yapabilecek tarzda bir oyuncu. Bu Galatasaray'ın sistemine nasıl olur? Biraz onu düşünelim. Ben hep sahte 9'un önemi çok önemli. Yani sahte 9 artık Türk, yani Avrupa takımlarında çok kullanılan bir oyuncu. Niye mesela City sürekli De Bruyne, Foden gibi oyuncular kullanıyor ya da niye Belçika'da mesela yine De Bruyne forvette kullanılıyor. Sahte 9 mesela Galler Aaron Ramsey'i kullanıyor bazen sahte 9 pozisyonunda. Bu sahte 9'un önemi Guardiola zaten açıklıyor. Diyor ki sahte 9'u kullanmamdaki amaç diyor savunma oyuncularının arasındaki bağlantıyı kesmek. Savunma oyuncuların 10-15 metre diğer oyuncuyu, yani sahte 9'u kovalamaları için ben zaten sahte 9 kullanıyorum diyor.
Mantık zaten bu. Şimdi ne dedik? Bu oyuncu buraya çektiğinde buraya arka tarafa gidebilir. Çekebilir, arkasına gidebilir. Şimdi bu olduğunda sadece meziyeti bu. Yani en iyi meziyetlerinden biri, en büyük yarar bu olacak. Zaten geçen sene Göztepe maçlarını hatırlayalım. Hep Kerem pozisyonları içindeydi ama Halil hep pozisyon içindeydi. Yani Halil topa dokunmasa bile atıyorum mesela diyelim ki şurada gösterdi. Dedi ki Halil ben bu topu almaya geliyorum. Berkan'ın ayağında top. Hemen öne çekil topu alacakmış. Bu oyuncuyu çekti. Berkan buraya oynamadı. Tak arkaya oynadı. Kerem gitti. Bunlar olabilecek şeyler. Yani o yüzden illa Halil'in burada dokunmuyor topa, payı yok gibi düşünmesin. Payı elbet var. Ama bunun için şu gerekiyor. Ben her zaman demiştim. Şu ilerideki genellikle şu oyuncuyu da katalım. Morutan, Emre Akbaba'yı katabiliriz burada. Feghouli'yi katabiliriz. Şuradaki 4 oyuncu ikisi savunma arkasına giderken ikisi yay üzerine kullanan oyuncular olması lazım. Ne demek istiyorum? Halil savunma arkasına giden bir oyuncu değil ama yay üzerine kullanıyor. Hep cepheden attığı şutlar. Bunlar önemli. Burada sırtı dönük topu almaları. Morutan da öyle. Ya savunma arkasına giden oyuncu değil. Hep cepheden vurduğu şutlar. Bu önemli. Tam iki tane. Ama iki tanesinin çalışabilmesi için iki tane de savunma arkasına giden oyuncu olması lazım. Barış ve Kerem gibi. Savunma arkasına giden oyuncular var. Ve iki tane savunma arkasına giden oyuncu iç bölgede yer alması lazım ki bek oyuncularını oyunu genişletme imkanı verebilsin. Bunlar da çok önemli. Şöyle bir kadro olamaz mı? Morutan çıktı. Diyelim ki Emre Akbaba girdi. Barış gitti. Morutan geldi diyelim. Şimdi ne yapmış olduk? Emre Akbaba yay üzerine kullanan bir oyuncu. Tam ceza sahasına giriyor ama daha çok attığı goller ceza sahası içinden de vurdukları var ama savunma arkasına koşu yapmıyor. Yani savunma çizgisini belirleyen oyuncu değil. Daha çok ne yapıyor? Emre Akbaba işte yayın üzerinden attığı şutlarla. Morutan yine aynı. Halil yine aynı. Bu sefer biraz daha deminki opsiyondan biraz daha kısalır. Ama bazı takımlar şöyledir. Rakip takımın oyununa göre seçersin. Yani rakip takım bazen sana göre seçmez. Ben der ki ben geride oynamayı, geride kabullenmek istiyorum. Geriye çekilir. Ama bazı takımlarda ben rakip takıma göre 3 tane oyuncusu yay üzerine kullanıyorsa ben yayın üzerinde savunmamı çekerim der. Geriye yaslanmaz yani. Bu sefer de sadece Kerem'i biraz daha boş alan bulabilirsin Kerem'le. Yani bir oyuncuya bağlı gibi oluyor. O yüzden daha çok işte böyle oyunculardansa mesela ben şunu demiştim. Halil mesela yerine işte Diagne ya da Mustafa Muhammed fark etmez. İkisi de olabilir. Kerem, Diagne, Morutan, Feghouli. Tamam mı? Şöyle değerlendirebilir demiştim. Ne yapıyor? Feghouli ve Morutan ya üzerine, Diagne savunma arkasına gidiyor, Muhammed savunma arkasına gidiyor, Kerem savunma arkasına gidiyor. İki kişi savunma arkasına, iki kişi ya üzeri. Yani buradaki o homojenliği, o karışmışlığı kullanmak gerekiyor. Bunu Babel'le de yapabilirsin ama demiştim. Babel burada oynadığı zaman şurada Van Aanholt'a alan açmıyor. Alan açmadığı için Babel'i burada sol tarafta değerlendirmek mantıksız ki Babel'i solda değerlendirirken Kerem'i sağda değerlendirmek zorunda kalıyoruz.
Yani Galatasaray Kerem'i sağ tarafta değerlendirmek zorunda kalıyor. Kerem'i sağ tarafta değerlendirmek zorunda kalınca bu sefer ne oluyor? Kerem burada etkili oyuncu değil. Hep sol ayağını şut atarken hep sol ayağını kullanmak zorunda kalıyor. Sol ayağı etkili bir oyuncu değil. Ama Babel'in burada etkinliği olabilir. Yani Diagne ile farklı bir oyun oynanabilir. Mustafa Muhammed'le farklı oyun oynanabilir. Halil'le çok farklı oyun oynanabilir. Yani burada aslında Halil'in transferi şunu önünü açtı. Yani Galatasaray geçen hafta ile bu hafta arasında çok farklı oyun oynayabilir birbirine. Yani bir hafta çıkıp Halil'i buradan alıp Diagne, işte Morutan yapabilir burayı. Feghouli arkalarına koyabilir ya da Emre Akbaba arkalarına koyabilir. Bazen maçta çıkıp da buraya Barış'ı atıp Morutan'ı içeride değerlendirip Emre'yi dışarı alıp Halil'i buraya alabilir ya da Babel'i aynı şekilde yapabilir. Bunlar opsiyonlar arasında olduğu için Galatasaray'a yararlı bir transfer oldu. Ha, fizik kapasitesini de dediğim gibi geliştirirse çok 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 daha iyi olur. Yani istediği şeyleri çok daha iyi yapar. Çünkü ne kadar çok beyin düşünsene, ne kadar çok bu oyunu bilsen de önemli olan o oyunu uygulayabilmek. Tamam, ben oyunu biliyorum ama uygulamakta sıkıntı yaşamaman lazım. Yani mesela Fenomen Ronaldo vardı eskiden. Yani 2000'li yıllarda, 2000-2005'li yıllarda çok damga vuruyordu. Ama Ronaldo fizik kapasitesi olarak düşmeye başladığında şunu diyordu. Diyordu ki ben düşündüğümü gerçekleştiremiyorum. Adam fizik kapasitesi düşününce düşündüğümü gerçekleştiremediğim için futbolu bıraktım diyordu. Yani o çok önemli bir kriter. Yani çok mesela sağından atıp soldan gidecek en iyi pozisyon o. Orada yapılması gereken şey o. En basitinden örnek vereyim. Ama onu yapabilecek gücü yok. En doğrusunu biliyor ama yapamıyor. Bu da çok büyük sıkıntılar doğuruyor. Aynı şekilde işte son vuruşlardaki karar. Mesela 30 metre 20 metre topu sürdükten sonra beyin olarak biraz yorulduğun zaman karar verme mekanizman da sıkıntıya girer. Sıkıntıya girdi mi ne oldu? Bu sefer ayaklarına, yani beyinden ayaklara sinyal gidemez. Bu sefer de doğru kararı veremez. Asıl önemli nokta bu. Halil'de zaten maksimum seviyeye ulaşması bununla olur. Ve o zaman Firmino gibi, yani Halil'in en elit seviyesi Firmino gibi bir oyuncu. Ya da Lautaro Martinez gibi bir oyuncu. Yani ikinci ya daha çok mesela Firmino ne yapıyor? Salah ve Mane'ye ne kadar çok alan açıyor değil mi? Ama kararları, karar mekanizması, ikili fizik, ikili mücadeleleri, oyuna katkısı her şey çok üst seviye. Yani Halil'in aslında profil biraz öyle. Halil'in profili mesela Lukaku değil mesela. Daha çok Diagne. Yani Lukaku ile farklı bir oyun oynarsın. Firmino ile farklı bir oyun oynarsın. Galatasaray'da da bu olacak. Halil'le farklı bir oyun, Diagne ile Muhammed'le farklı bir oyun olabilir. Yani oyunu çeşitlendirme açısından gayet iyi bir transfer. Ama dediğim gibi fizik kondisyon olmadığı sürece bunun hiçbir anlam ifade etmiyor. Yani bu oyuncu tam performans veremiyorsa, yani 20 dakika oyunda varsa çok büyük sıkıntı. Bunu çok çabuk çözmesi gerekiyor. Galatasaray'da bu genel sıkıntı olduğu için sadece Halil'in yani tempo eksikliği bütün takıma yansıyacak. Zaten bütün takımda da tempo eksikliği var. Çok çok daha geride kalır Galatasaray. O yüzden birazcık daha tempoyu düzenlemesi gerekiyor. Dediğim gibi bir dahaki videoda Fenerbahçe'nin yeni transferini değineceğim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.